Ya. Aha. Yollardan geçtik, çok onlarla geçtik. Silahlı adamlar, infaz yapanlar. Fırtınalı İstanbul'un geceleri deli. Suratında çizik, psikopatlar. Bak bir şey diyeyim, sabah 6 çayları. Garip kahvelerde insanlar şeytan. Çok aptal bu dostlar, yolum ona toslar. Sokakta horozlar, diklenir yumruklar. Çocukken çok dayak yerdim emdim. Kimse sevmezdi hocalarda cetvel. Şimdi geri bakıyorum, görüyorum halen. Yanımda yok ne dostum ne ailem. Dumanlı geceler, hayat tuzak dolu. Gerçekten engebeli çok benim yolum. Eskiden kavgacıydım, sağım solum belli olmazdı, bu deli yazdı. Korkunç kabus, fırtınalar kopar yüreğimde. Anlatılmaz, hasta düşünce, hasta düşünce. Aklıma geldi, kafama sıkma. Korkunç kabus, fırtınalar kopar yüreğimde. Anlatılmaz, hasta düşünce, hasta düşünce. Aklıma geldi, kafama sıkma. Dumanla yazmaya devam ve damar. Kesik bu ellerimde var yaralar. Örnek mahallesi, hatıralar. Annem babam, evet, onlar ağlar. Bu dağlar çok dik ve güzelim. Ben de bir garibim, gözlerini göreli. Körelir nefret, garip bu yani. Hani yaşanılmaz anlatılır hani. Hop dedik Taksim hızlı bize göre. Crack ve taşlar göz göre göre. Bu soruyu herhangi biri çözebilir. Her an biri hayatını kaybedebilir. Okyanusta kum, çölde bedevi. Hasret ebedi, gösteremedik. Evimin yolunu göstersene bana. Eminim yolum kesildiğinden. Korkunç kabus, fırtınalar kopar yüreğimde. Anlatılmaz, hasta düşünce, hasta düşünce. Aklıma geldi, kafama sıkma. Korkunç kabus, fırtınalar kopar yüreğimde. Anlatılmaz, hasta düşünce, hasta düşünce. Aklıma geldi, kafama sıkma. Bir iki satır olur atır ama nasıl yani oldu bilemedim. Ben de ben ne işim. Hakaret ettiler, sokaklar kara. Benim işim pis iş, sokakta ara. Cinayeti kör bir kayıkçı gördü. Ben vursam kendimi vuracaktım. Deli Cafer, İsmail, Tayfur ve Şaşı. Maktulün 15 yıllık arkadaşı. Küçük ama öte teki aşçıbaşı. Ben vursam kendimi vuracaktım. Ferdi Tayfur gibi gömeyim her şeyi. Ama unutabilirim bir şeyi. Dilimde revolution rapleri. Hapsedecekler Nazım Hikmet gibi. Akarsular kadar derin yazar.